Evet, şimdi ikinci videomuzu çekelim. Şimdi bir hisse neden yükselmiş? Onu size burada göstermeye çalışacağım. Şimdi şurada tarihi görebilirsiniz. 29 Eylül'de düşeni kırmaya çalışmış ama geri gelmiş. Dirençten geri dönmüş. O gün de kapanışı 1.76 ile yapmış. Ertesi gün yani 30 Eylül'de de direnci kırmış. Yani düşeni kırmış. Direnç üstte kapatma olmuş. Burada şimdi bir bakalım BSOK'de aracı kurum dağılımında neler olmuş. Biz 30 Eylül'den bakalım bir. 30 Eylül'de bakın İş Yatırım, Meril, biraz da A1 burada mallanmış. Ama asıl alıcılar İş Yatırım'la Meril. Tahtanın %47 ve 20'si olmak üzere %67'sini almış. Ve bunun büyük çoğunluğunu KY'den almış. Şu diğer dediğimiz yer KY'dir. %33'ünü, %33 gibi bir oranı KY'den almış. Peki bu KY'den aldığıyla ne demek derseniz şöyle düşünün. Güçlü alan olursa hissenin yükselme ihtimali daha fazladır. Satan taraf da güçsüz olursa hissenin önü açılır. Gidişi de rahat olur. Aynı şekilde tam tersi de olabilir. Yani satıcı güçlü, alıcı zayıfsa hissede düşmeye gidebilir. Burada mesela Batı Söke'de 30 Eylül'de alıcılar biraz güçlü. Şimdi şöyle yapalım. Batı Söke'de peki ikinci günde ne olmuş da 1 Ekim'de bu hisse birden tavana gitmiş. 2 liraları görmüş. Bakalım 2 Eylül'de ne olmuş? Pardon, 1 Ekim'de ne olmuş? Biraz yavaş. Bakın 1 Ekim'de de Halk Yatırım 12 milyon lot alımda bulunmuş. Yani tahtanın %69'unu almış. Kimden almış? Yapı Kredi'den İş Yatırım. İş Yatırım biliyorsunuz önceki gün Alıcıydı. Aldığını geri satmış. Burada gördüğünüz gibi. 3 milyon lotu. Meril halen duruyor. Ama asıl aldığı yer 30 Ekim, 1 Ekim'deki KY'den almış. KY'den aldığı için biraz daha önü açık oluyor. Ertesi gün ne olmuş? Ertesi gün bir düşüş olmuş. Peki niye düşmüş? Ona bir bakalım. Bu düşüş bir silkeleme olmuş büyük ihtimalle. Çünkü ertesi gün devam etmiş. Bir de aracı kurum dağılımına bakalım. Burada düşüşte 2 Ekim'deki tarihteki. Burada da Oyak Meril almış. Meril geçen gün de almıştı. Halen tutuyor ve lotunu yükseltiyor. KY'den gene biraz daha mal toplanmış. Alıcı satıcılı biraz dengeli gibi. Yani alıcı kısmı biraz daha güçlü ama sonuç olarak biraz tahta dengeli yani. Burada çok güçlü bir alım da yok, satım da yok. Ama alıcı kısmı dediğim gibi biraz daha fazla. Şurada da zaten farkı görebilirsiniz. %83'ünü almış. Burada %69'unu, yaklaşık %14 civarında daha fazla alıcı burada mevcut. Peki bir sonraki güne bakalım. Şöyle koyayım bunu da. Yani şuraya bakacağız. Burası da 3 Ekim ya da 5 Ekim olacak. 5 Ekim'e bakalım. Halk Yatırım bakın halen almaya devam ediyor. Bakın burada da almıştı. 12 milyon almıştı. Hiç satmadı. 4 milyon lot daha almış. Bakın gene %31'ini bunun KY'den almış. Neredeyse buradaki KY oranını bitirmişler yani artık. Alıcılar güçlü oldu. Satıcılar zayıfladı. Yani bütün zayıf satıcılardan malları aldılar. Buraya geldi. Şimdi 5 Ekim'den 6 Ekim'e geçeceğiz. 6 Ekim'de bakın buradaki maliyeti 1.91. Burada 2.13. Yani ortalama 1.93 civarında, 1.94 civarında maliyeti var halk yatırımı. Aynı şekilde bir de satış yediği güne bakalım.
Halk yatırımı görüyor musunuz? Bütün aldıklarını satmış. 17 milyondan fazla lotu satmış. O gün de tabii ki bu satışa karşılanmadığı için gene bunu da kime satmış? KY tabii yükseliyor diye almış bir güzel. Ve ellerinde lotlar kalmış. Bazıları belki ertesi gün stop oldu, ne oldu bilmiyorum tabii. Yani burada bir hissenin gidebilmesi için birkaç sebep var. Birincisi grafik. Yani sırasız bir şekilde söylüyorum. Grafiği iyi olması lazım. AKD'si, takası güzel olması lazım. Veya bir haber düşmesi lazım gibi gibi birkaç sebep. Yani burada niye düştü bu hisse diye bazı arkadaşlar Matriks veya ne bileyim diğer veri tabanlarında kullanmayanlar niye düştü diyorsalar işte sebebi bu. Halk yatırım aldıklarını sattığından dolayı. Yani adam karı görmüş artık vermiş yani. Bunda herkes öyle yapıyor. Kar gördüğün zaman veriyor. Eğer ki belki iyi yerden veriyor, belki kötü yerden veriyor ama karını almış burada. 2.15 civarında da maliyeti var, satış maliyeti. Burası. Bundan sonra zaten burada bir flama gibi bir şey olmuş. Tekrar devam etmiş falan. Burada niye yükseldiği, AKD neden önemli onu anlatmak istedim. Birkaç tane daha video çekebilirim bundan sonra.